Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffakna ilel hakk ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, ve gfir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin, ya İlahel alemin, senin rızan için, senin huzurunda ellerimizi sana açtık, sana sığınıyoruz. Sen var ol emrinle alemleri var edensin, yok ol emrinle alemleri yok edecek kudrete sahip olansın. Ya Rabbel alemin, sen dualarımızı, amellerimizi, ibadetlerimizi kabul eyle. Günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı affeyle. Dini devlet, mülkü millet için, burada yatan aziz şehidimiz ruhu için bizleri buradan boş çevirme ya Rabbel alemin. Ya Rabbel alemin, okuduğumuz aşr-ı şeriften hasıl olan sevabı başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere gelmiş geçmiş tüm peygamberlerin ruhlarını hediye ettik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Evliyanın, enbiyanın, şühedanın, müçtehidin, tabi'in, tebe-i tabi'in ruhlarını hediye ettik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, aziz şehidimizin ruhuna hediye ettik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, bu vatan için, bu devlet, bu millet, bu din için aziz kanlarını bu toprakta ıslatan şehitlerimizin ruhlarını hediye ettik, sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, ya İlahel alemin, sen şehidimizi cennette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında buluşmayı nasip eyle ya Rabbel alemin. Ya Rabbel alemin, sen burada ettiğimiz duaları Kabe'de, Arafat'ta, vakfede edilen dualarla bir kabul eyle. Sen devletimizin iç ve dış düşmanlarını Kahhar ismi şerifinle kahur perişan eyle. Ya Rabbel alemin, sen güvenlik güçlerimizi, polisimizi, askerimizi, jandarmamızı her türlü kötülüklerden, musibetlerden muhafaza eyle. Devletimizi, milletimizi her türlü kötülüklerden, hastalıklardan, afetlerden, yangınlardan muhafaza eyle. Ya Rabbel alemin, sen dualarımızı kabul eyle, bizleri bağışla. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.